Erzincan'ın İliç ilçesindeki Çöpler Altın Madeni'nde 9 madencinin yaşamını yitirdiği faciaya ilişkin davanın 4. duruşması bugün Erzincan 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Toplam 43 sanığın yargılandığı davada, mahkeme heyeti, sunulan yeni bilirkişi raporu ışığında önemli kararlar aldı. 6'sı profesör olmak üzere 12 kişiden oluşan bilirkişi heyetinin raporu, facianın nedenlerine ilişkin kritik tespitler içeriyor. Raporda özetle şu sonuçlara varıldı. Patlatma faaliyetlerinin yığın liç sahasının genel stabilitesi üzerinde olumsuz bir etkisinin bulunmadığı ve kaymaya neden olmadığı belirtildi. Madenin sadece statik koşullara göre projelendirildiği, dinamik, sismik analizlerin yapılmadığı ortaya konuldu. Heyet, dizayn parametreleri ve stabilite analizlerindeki hatalar, liç alanındaki şev kaymasına neden olmuştur tespiti yaptı. Faciayı bir doğa olayı değil, tasarım ve denetim eksiklikleri zinciri olarak nitelendiren heyet, liç alanının hatalı tasarlandığını ve güvenlik katsayılarının olumsuz koşullar altında sınanmadığını vurguladı. Anagold üst yönetimi, mühendisleri ve denetçiler sorumluluk dereceleriyle listelendi. Operasyon Başkan Yardımcısı Ian Ronald Guil ve Veoteknik Baş Mühendisi Ali Rıza Kalender'in de aralarında bulunduğu bazı isimler, ağır derecede özene aykırı bulundu. SEGBİS aracılığıyla savunma yapan 5 tutuklu sanık dinlendi. Mahkeme, bilirkişi raporu ve savunmalar sonucunda şu ara kararları açıkladı. Sanıklar Ömer Ardıç ve Sean Kidi Swartz'ın adli kontrol şartıyla tahliyesine karar verildi. Selçuk Çiftlik, Ian Ronald Guil ve Ali Rıza Kalender'in ise tutukluluk hallerinin devamına hükmedildi. Dava, 6 Ocak 2026 tarihine ertelendi.